Merhaba arkadaşlar. Ben Alper Yıldız. Bu yazmış olduğum kitap benim yazmış olduğum ilk kitabım. Okumanızı tavsiye ediyorum. Gerçekten çok harika bir kitap oldu. Okuyan arkadaşlarım diyor, çok güzel bir kitap olmuş. Gerçekten uzun zamandır okuduğum en iyi kitaplardan birisi diyorlar. İçerisinde bazen duygulanacaksınız, bazen mutlu olacaksınız, bazen inanamayacaksınız. Gerçekten 196 sayfalık bir kitap ama çok güzel oldu. Bu konuda sizlerin desteğini bekliyorum. Hepinize şimdiden çok teşekkür ediyorum. Kitaba ulaşabilmek için Google'dan Alper Yıldız yazabilirsiniz. D&R'da satışa sunuyor. Kitapçılardan da sipariş edebilirsiniz. Teşekkür ediyorum.